Kaktüslü Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde nasıl yoğurt yapılır, nasıl taş gibi yoğurt mayalanır onu anlatacağım. Bütün püf noktalarıyla videomu sonuna kadar izlemenizi öneririm. İlk defa deneyenlerin ve yoğurdum sulu oluyor diyenlerin bile taş gibi yoğurt mayalayacağı bir tarif. Dilerseniz yapımına geçebiliriz. Öncelikle uygun bir tenceremize süzgecimizi takıyoruz ve sütümüzü süzerek tencereye aktarıyoruz. Ben sütümü güvendiğim bir sütçüden aldım. Sizler de eğer taş gibi yoğurt mayalamak istiyorsanız market sütleriyle değil, güvendiğiniz sütçüden yağlı bir süt alıp bu şekilde deneyebilirsiniz. Tencerenin dibine koyduğum çay kaşığı ise sütün taşmasını engelliyormuş. Daha önce bunu hiç deneyimleyemedim çünkü sütümün başından asla ayrılmıyorum. Sizler bunu denerseniz videonun sonunda yorumlarda belirtip bilgilendirmeyi unutmayın. Sütüm kaynamaya başladı. Yine ara ara dibine tutmasını engellemek için karıştırıyorum. Ayrıca sütünüzün dibine tutmasını istemiyorsanız sütümüzü kaynattığımız tencereyi süt koymadan önce suyla çalkalarsak dibine tutmasını engelliyor. Sütü en az on beş dakika eksildiğini tencerede hissedene kadar kaynatıyoruz. Ayrıca kaynarken kepçeyle sütümüze daldırıp tekrar bırakma işlemini hafif havadan yaptığımızda sütümüzün içerisindeki su miktarının daha kolay bir şekilde buharlaşmasını sağlıyoruz. Ayrıca tencerenin dibindeki çay kaşığı sütün taşmasını engellemek bir yana süt kaynamadan önce çıkardığı metal sesiyle sanki sütün kaynamasını önceden haber veriyor. Sütünüzün habercisi olabilir. Bu şekilde en az üç dört taşım kaynamasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi süt fark edilecek derecede eksildi. Sütün içerisindeki su miktarı buharlaştı. Süt kaynatma işlemi tamamlandı. Tencerenin altını kapatıp sütün ilk sıcaklığının geçmesini sağlıyoruz.
Kaynattığımız sütü mayalayacağımız kaselere bölüyoruz. Siz isterseniz tek bir kapta, kaynattığınız tencerede ya da kavanozlarda mayalama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Her şekilde göstereceğim yöntemle taş gibi yoğurtlarınız oluyor. Bu şekilde sütün sıcaklığının düşmesini bekliyorum. Serçe parmağımızla beş saniye kadar sütün içerisinde bekletip sıcaklığını kontrol ediyoruz. Eğer beş saniye sonra süt elimizi yakıp da dayanılmayacak kıvama geldiğinde yoğurdumuz mayalanmaya hazır demektir. üç tatlı kaşığı kadar yoğurdumu daha önceki mayaladığım yoğurttan ayırdım. Bu şekilde her birinden yarımşar kepçe alıp mayalığımı güzel bir şekilde içerisinde tortu kalmadan karıştırıyorum. Kullandığınız mayalık da çok önemli. Onun da ev yoğurdu olması gerekiyor. Ayrıca yoğurdumuzu oda sıcaklığında mayalamadan önce tutuyoruz. Eğer çok cıvıksa da tülbent yardımıyla süzüp katı şekilde mayalıyoruz. Gördüğünüz gibi karışımımı tüm kaselere eşit bir şekilde bölüyorum. Hafif bir şekilde karıştırıyoruz. Son sütümü de aynı şekilde karıştırdım. Şimdi sütlerimizi fırına alıyoruz. Fırına alırken kapaklarını kapatmıyoruz. Ağzı açık bir şekilde fırınımıza koyuyoruz. Fırınımızın ısı ayarıyla hiçbir şekilde oynamıyoruz. Zaten sütümüzün ılıklığı içerisinde ılık tutacak ve bu sayede yoğurtlarımız mayalanacaktır. Fırına koymamızdaki amaç kapalı bir ortam olması. En az bu şekilde beş saat mayalandırıyoruz. beş saat sonra yine ağızları açık bir şekilde buzdolabına alıyoruz. Henüz ılık olan yoğurtlarımız buzdolabında soğuduktan sonra kapaklarını kapatıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç kapaktaki buharın yoğurdumuzu sulandırmaması. Ertesi gün yoğurtlar yenmeye hazır. Kullandığım süt yağlı olduğu için üzerinde çok güzel bir şekilde kaymak oluştu. Evde kaymaklı yoğurtlar yaptım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve böyle güzel lezzetlerden anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Afiyet olsun.